Sayın Valim, protokolün değerli üyeleri, basın mensupları, çok değerli Marmarisli kardeşlerim, Muğlalı kardeşlerim, değerli misafirler, ben hepinizi saygı, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ezanımızı, bayrağımızı, bağımsızlığımıza sahip çıkan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Millet olarak 15 Temmuz 2016'da en karanlık ve en, en uzun geceyi yaşadık. Birlik ve beraberliğimize kasteden terör örgütü FETÖ'ye karanlık gecede onlarca insanımızı şehit etti. Milletimize olan silahları milletimize doğrulttu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milletimize çağrısıyla meydanları dolduran aziz milletimiz bağımsızlığımıza sahip çıktı. Kıymetli hemşerilerim, tarih bir kez daha göstermiştir ki birlik ve beraberliğimizden taviz vermediğimiz sürece ne içeriden ne dışarıdan hiçbir kuvvet bu milletin üstesinden gelemez. Bu millet Allah'ın izniyle Çanakkale Savaşı'nda nasıl bu ülkeyi koruduysa aynı ruhla 15 Temmuz darbe girişinde de ülkesine, vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkmıştır. 15 Temmuz destanıyla milletimiz vatan ve millet uğruna neler yapabileceğini tüm dünyaya bir kez daha gösterdi. Böyle bir milletin ferdi olmaktan duyduğum gururu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok kıymetli hemşerilerimiz, bugün bir meydanı dolduran sizlere şükranlarımı sunuyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizi ve hayatını kaybeden gazilerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimizi minnetle anıyorum. Her birini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bu vatanın, milletin kurtulmasına başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm devlet adamlarına, evet, isimleri unutulmuş gizli kahramanları huzurunda bir kez daha ben teşekkür ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize hayatları boyunca mutluluk, huzur, başarı diliyorum. Cenab-ı Allah böyle bir kez daha 15 Temmuz darbe girişimini bu ülkeye yaşatmaz. Ama demin de Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi biraz önce bu gençlik bu milletine, bayrağına, vatanına bugüne kadar sahip çıkmıştır. Bundan sonra da hep sahip çıkacaktır. Ben hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzü kutluyorum.